Herkese merhaba, ben Elif. Videoma hoş geldiniz. Bazen öyle anlar olur ki, duyduğunuz bir hikaye karşısında donup kalırsınız. Gerçek mi, yoksa birinin uydurduğu bir masal mı diye düşünürsünüz. Dünyada öyle olaylar yaşandı ki, insan duyduğunda gerçek mi yoksa kurgu mu diye şüpheye düşüyor. Bu hikayeler, bilim insanlarını, araştırmacıları ve hatta hükümetleri bile yıllarca meşgul etti. Ancak birçoğu hala bir sır perdesinin arkasında gizli. Akıl almaz tesadüfler, açıklanamayan kayboluşlar ve mantığın sınırlarını zorlayan fenomenler. Bunlar, korku filmlerinden fırlamış sahneler gibi görünse de hepsi yaşanmış ve kayıtlara geçmiş olaylar. Bu videoda sizi gerçekliğin en tuhaf ve gizemli köşelerine bir yolculuğa çıkaracağım. Birlikte, belgeleriyle kanıtlanmış ancak mantıklı bir açıklaması asla yapılamamış 5 olayı inceleyeceğiz. Bu hikayeleri dinlerken bildiğiniz her şeyi sorgulamaya hazır olun. Çünkü bazen gerçek en cüretkar kurgudan bile daha tuhaf olabiliyor. Sizi koltuklarınıza bağlayacak, geceleri aklınızdan çıkmayacak bu olaylar, insanlık tarihinin en büyük soru işaretlerinden sadece birkaçı. Şimdi arkanıza yaslanın, ışıkları biraz kısın ve zihninizi bilinmeyene açın. Bu yolculukta bana eşlik etmeye hazırsanız başlayalım. İlk durağımız, Amerika'nın küçük bir kasabasında yıllardır dinmeyen ve kaynağı asla bulunamayan gizemli bir sesin hikayesi. Bu ses nereden geliyor ve kasaba halkına ne anlatmaya çalışıyor? Gelin birlikte öğrenelim. Hikayemiz, Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletinde dağların arasına sıkışmış sakin bir kasaba olan Taos'ta başlıyor. 1990'lı yılların başından itibaren kasaba halkının bir kısmı özellikle geceleri ortaya çıkan alçak frekanslı, rahatsız edici bir uğultu duymaya başladı. Bu ses, bir dizel motorunun rölantide çalışmasına ya da uzaktan gelen bir kamyonun gürültüsüne benzetiliyordu. Ancak bir farkla bu sesin bir kaynağı yoktu. İnsanlar pencerelerini açıyor, dışarı çıkıp dinliyor ama sesin nereden geldiğini bir türlü bulamıyorlardı. Bu uğultu, bazı insanlar için sadece hafif bir rahatsızlıkken, bazıları için baş ağrılarına, uykusuzluğa ve hatta anksiyeteye neden olan bir işkenceye dönüştü. Şimdi sizi takvim yapraklarında geriye, 1959 yılının dondurucu soğuklarına, Rusya'nın Ural Dağları'na götürüyorum. Deneyimli 9 dağcı, zorlu bir kış keşif gezisine çıkar. Ancak bu gezi onların son yolculuğu olacaktı. Belirlenen tarihte geri dönmediklerinde bir arama kurtarma ekibi yola koyulur. Buldukları manzara ise tam bir kabustur.
Dağcıların kamp çadırı içeriden yırtılarak açılmıştır. Ayakkabıları ve eşyaları içeridedir. Ancak kendileri ortada yoktur. Ekip izleri takip ettiğinde kampa yaklaşık 1,5 kilometre uzakta sadece iç çamaşırlarıyla donmuş iki ceset bulur. Bu sadece başlangıçtır. Yıl 1954, yer Tokyo Haneda Havalimanı. Her şeyin normal göründüğü sıradan bir gün. Gümrük memurları pasaport kontrolü yaparken sıralarını bekleyen insanları inceliyor. Sıra Avrupalı görünümlü, iyi giyimli bir adama gelir. Memur, adamın uzattığı pasaportu inceler ve kaşlarını çatar. Pasaportta Tauret adında bir ülke yazmaktadır. Memur, hayatında böyle bir ülke duymamıştır. Haritayı açıp adama gösterir, böyle bir ülkenin olmadığını söyler. Adam sinirlenir. Tauret'in Fransa ile İspanya arasında 1000 yıldır var olan bir ülke olduğunu iddia eder. Hatta pasaportunda daha önce Japonya'ya ve diğer ülkelere yaptığı seyahatlerin damgaları bile vardır. Sizi şimdi 1966 yılının sonbaharına Amerika'nın West Virginia eyaletine götürüyorum. Bir gece iki genç arabalarıyla ıssız bir yolda ilerlerken yolun kenarında duran uzun boylu tuhaf bir figür fark ederler. Arabayı yavaşlattıklarında gördükleri manzara kanlarını dondurur. Bu adamın yüzünde kulaklarına kadar varan sabit ve rahatsız edici bir gülümseme vardır. Gözleri ise sanki ruhlarının derinliklerine işliyormuş gibi onlara dikilmiştir. Gençler korkuyla gaza basıp oradan uzaklaşırlar. Bu olay, gülümseyen adam ya da Indrid Cold olarak bilinecek olan varlıkla yaşanan ilk karşılaşma değildir ve son da olmayacaktır. Hikayemiz 1957 yılında İngiltere'de yaşayan Pollock ailesinin başına gelen trajik bir olayla başlıyor. Ailenin 11 yaşındaki kızı Joanna ve 6 yaşındaki kızı Jacqueline bir trafik kazasında hayatlarını kaybeder. Bu korkunç kayıpla yıkılan aile bir yıl sonra büyük bir sürprizle karşılaşır. Anne, ikiz kız bebek dünyaya getirir. İkizlere Gillian ve Jennifer adını verirler. Ancak bu bebekler büyümeye başladıkça aileyi şaşkına çeviren tuhaf şeyler yaşanmaya başlar. Jennifer'ın ölen ablası Jacqueline'le aynı doğum lekesine sahip olması sadece bir başlangıçtır. Ve işte aklın sınırlarını zorlayan, bilim insanlarını çaresiz bırakan 5 inanılmaz olayın sonuna geldik. Taos kasabasını rahatsız eden o gizemli uğultudan, Ural Dağları'nın dondurucu sırrına, var olmayan bir ülkeden gelen gizemli yolcudan, geceleri ortaya çıkan gülümseyen adama ve ölen kardeşlerinin anılarıyla yeniden doğmuş gibi görünen ikizlere kadar.
Bu hikayelerin her biri, bildiğimiz dünyanın ne kadar kırılgan ve bilinmezlerle dolu olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Belki de bu olaylar, evrenin bize gönderdiği küçük ipuçlarıdır. Henüz anlamaya hazır olmadığımız gerçekliklerin birer yansımasıdır. Peki siz bu olaylardan hangisine daha çok inanıyorsunuz? Sizce Taos'taki sesin kaynağı ne olabilir? Dyatlov geçidinde o gece gerçekten ne yaşandı? Ya da Pollock ikizleri reenkarnasyonun canlı bir kanıtı olabilir mi? Bu hikayeler hakkında kendi teorileriniz, düşünceleriniz veya belki de bildiğiniz başka benzer olaylar varsa lütfen benimle paylaşın. Bu gizemleri çözmenin en iyi yolu birlikte düşünmek ve tartışmaktır. Yorumlarda buluşalım. Fikirlerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Eğer bu tür gizemli ve açıklanamayan olayları seviyorsanız ve benimle birlikte yeni sırlara doğru yolculuk yapmak isterseniz, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece bir sonraki maceramızda yine birlikte olabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.